Zeynep, Bedriye teyze nerede?
Arka bahçeye çıktı. Birazcık hava alacakmış.
Ya bir de bir şey soracağım Zeynep. Bu ay çok masraf yaptık. O yüzden en azından ben söyleyene kadar kredi kartlarını bir süre kullanmasak. En azından kısa bir süre için tutma harcamalar yapsak hayatım.
Olur hayatım, sen ne dersen. Uyarız evdeki kurallara.
Anlayışlı Zeynep'im benim, teşekkür ederim.
Ay kar... Dışarıda tam bir yaz havası var. Ben de böyle yazlıklar gibi giyindim de inşallah üşümem dışarıda. Planım çok güzel. Neyse, geç kalmamak için artık yavaş yavaş ablamın evine doğru yol alayım. Ben çıktım.
Nereye gitti bu şimdi Zeynep?
Ay bilmiyorum ki. Ablamla bir şeyler yapacağım diyordu ama herhalde ablasına gidecek.
İyi iyi, gitsin bir ziyaret etsin ablasını.
Neyse, Allah'tan alışveriş merkezi çok uzak değil. Ablamla da orada buluşuruz. Anne, alışveriş merkezine gidince ilk spor markete gidebilir miyiz? Bakacağız kızım. Spor market, spor market. Bakacağız çocuklar, hadi yürüyün. Anne. Kızım teyzeniz bizi bekliyor hadi ama geç kalacağız, yürüyün. Hay Allah, nerede kaldılar ki? Melis Melis geldik. Ay sonunda hoş geldiniz ablacığım ya. Vallahi billahi ağaç oldum burada. Ay ne yapalım bir ablacığım, çocuklarla bu kadar oluyor işte. Yok oyuncakçıya uğrayalım, şekerciye uğrayalım, bilmem ne. Bakına bakına zorla getirdim. Anne spor market. Evet anne, spor markete gidelim. Ay tamam, başımın etini yediler Mer... Merve diyorum, Melis. Ablacığım ben bir şunları spor markete götüreyim. Sen de ona göre kafana gez bu sırada. Oo süper ablacığım, tamam. Ben de bebek mağazasına girecektim zaten. Hadi bay bay. Görüşürüz. Beni bekle baby shop, geliyorum. Hadi bakalım geçin. Geldik şu meşhur spor markete. Aa, scooterlar var. Anne, paten mi alsam kaykay mı? Karar veremiyorum. İkisi de çok güzel. Duru'cum bana sorarsan ikisi de çok tehlikeli ama çok ısrar ediyorsun. Sözümüzde vardı. İstediğin birini alabilirsin. Paten bana çok cazip geliyor. Önce patenleri denemek istiyorum. Anne, şu scooter'lara bak. Wow, çok rahatlar. Bir de kullanmasını bilsem. Oh. Anne ben bu patenleri çok sevdim ama yine de bir son kez kaykayı da deneyeceğim. Şimdi sıra kaykayda. Hepsi birbirinden eğlenceli ama anne bir de bisikleti deneyeyim mi? Peki kızım dene hadi. Üf ya anne, bisikletler de çok güzel görünüyor. Acaba bisiklet mi alsam? Neyse önce bir deneyeyim.
Ben de binmek istiyorum bisiklete. Aa Hayal bak. Burada ikili bisiklet var. Hadi gel birlikte deneyelim. Tam bize göre. Yaşasın abla. Hazır mısın Hayal? Gidiyoruz. Aa dur bak, bu daha güzel oldu. Öbürünün ayakların zor yetişiyordu. Evet anne ya, biz de çok beğendik. Bunu alalım mı? Dur bakayım bir ne kadarmış. Oo iki bin beş yüz lira. Güzelmiş ama şu anda yanımızda o kadar para yok. Duru'cum eğer karnende takdir getirirsen bunu size alabiliriz. Şimdi daha bütçemize uygun bir şey bakalım kızım. Of tamam anneciğim. Evet geldik, alışverişe başlayabilirim. Aa Ela. Aa ne haber Melis? Ne işin var senin burada? Yeğenlerime birkaç parça ilk hediyelerini almak istedim. Esas senin ne işin var burada? Benim bir arkadaşım doğum yaptı da onun bebeğine bir hediye almaya geldim. Anladım canım. Şekerim ben şöyle bir ileriki bölüme doğru bakıp hemen geliyorum.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba, yeğenlerim için birkaç parça bir şey bakacaktım. Onun için geldim.
Ha, anladım. Kaç yaşında yeğenleriniz?
<laughs> Şey, e, daha doğmadılar aslında.
Ha, anladım. Cinsiyetleri nedir peki?
E, <laughs> şey, onlar da belli değil aslında.
O zaman ben size şöyle kıyafetlerden göstermeye başlayayım. Buyurun. Bakın şöyle çok şık tulumlarımız var. Yeni body'lerimiz geldi.
Ay, peki sizce ben hangi renk almalıyım?
Ee, hem mavi hem pembe verelim size.
Aa, iyi de ya ikisi de kız ya ikisi de erkek olursa?
O zaman iki pembe iki mavi verelim.
Ha.
Cinsiyetleri belli olduğu zaman olmadı getirirsiniz, değiştiririz.
He, iyi o zaman, tamam alayım. Tamam, birer body birer tulum yeterli. Ödemeyi ne tarafa yapıyorum?
Ödemeyi mi? Ödemeyi mi? Ben daha siftah yapmadım. Ben bu kıza daha çok şey satmalıyım. Ee, bakın burada daha yeni bir sürü ürünümüz var. Sizin ilk yiyenleriniz mi?
Yok, dört yeğenim daha var ama aslında bu ikizimin çocukları olacak.
Ha, o zaman çok özel. Çok özel şeyler almalısınız. Teyze anne yarısıdır değil mi?
Evet, haklısınız aslında.
Ha, bakın şurada çok güzel mama sandalyelerimiz var. Tam da ikizlere uygun. Almak istemez misiniz?
Ee, şey, mama sandalyesi bilmem, daha erken değil mi? Ne kadarlık kullanalım?
Başlıyor.
E, altı aylıktan itibaren kullanılmaya başlıyor.
E ama daha altı aya çok var. Doğmadılar bile.
Aa, olur mu? altı ay dediğiniz pıt diye geçiverir. Bir bakmışsınız çocuklar olmuş altı aylık. Annesi için o kadar rahatlatıcı bir şey ki şu mama sandalyesi. Eminim size çok dua edecek.
Aa öyle mi? Tamam o zaman bir tane alayım ondan da.
Aa, haksızlık olmaz mı ama? İkiz değil miydi bunlar? Biz size en iyisi iki tane verelim.
Ee, doğru diyorsunuz aslında. Tamam o zaman ben şu ikisini de alayım.
Buyurun, şurada biberon ve mamalarımız var. Bunlardan da almak istemez misiniz?
Ay doğru diyorsunuz, o kadar aldık, bunlardan da birkaç almak lazım. İki biberon, biraz da mama alalım. Aa ama ya anne sütü emerse de mamaya gerek kalmazsa?
E olsun, emsin, bu da takviye olur.
Pekala tamam o zaman. Ay pardon, marketi yıktım ben.
Ay, Allah yardımcısı olsun kardeşinizin. İkizleri olacak. İkizlere bakmak çok zor.
Ay evet aynen öyle.
Aa, bakın burada oyun halısı var. Bakın şöyle çok kullanışlı bir şey. Eminim kardeşinizin çok yardımcısı olacak bu.
Ee, ne gibi?
Mesela kardeşleriniz bebekleri buraya koyacak. Bebekler burada oyalanırken o bir sürü işini halledebilir.
İyi o zaman bunu da alayım.
Ha, bir de bunun oyuncaklarını satıyoruz. Çünkü oyuncaksız bebek, bebeğin oyalanması zor olabilir.
Ha iyi. Oyuncak da alırız o zaman. Tamam o zaman ben oyuncakları da alıyorum. Aa, tamam o zaman biz artık ödemeye geçelim. Birazcık daha kalırsam dükkanı satın alacağım.
Ay, beşik almayacak mısınız?
Ay yok ya, teşekkürler. O da bir, bir dahaki sefere inşallah.
Peki, o zaman en kısa zamanda yine bekliyorum sizi. Çok sevdim.
İlerleyelim biz şöyle. Evet, ne kadar benim borcum?
Hemen hesaplıyorum. yedi bin lira.
Ne? Yedi bin mi? Ne aldım ki ben o kadarlık?
Aa, olur mu? İki tane mama sandalyesi, biberonlar, mamalar, kıyafetler, bir sürü şey aldınız. Ee, hem o minicik bebeklerden daha mı değerli yedi bin lira?
Doğru, bebeklerden değerli değil. Sağlık olsun, haklısınız. Buyurun kredi kartını. Ay peki taksit yapıyor musunuz?
Maalesef taksit yapamıyoruz. Yine bekleriz.
İyi günler.
Aa Melis, bu hal ne? Sen aa, neler aldın böyle? İki parça bir şey alacaktın hani. Sorma abla ya, iki parça alacaktım da bunlar çok lazımmış. E ben de anne yarısıyım ya sonuçta. Aldım hepsini. Ne kadar verdim bunlara? <laughs> ee, şey, yedi bin lira. Ne? yedi bin lira mı? Nereden aldın bunları sen? Sorma abla ya, yukarıda şu var ya Baby Shop mudur nedir, oradan aldım. Kızım orası kazıkçı dükkan. Biz bunların hepsini iki bin liraya alırdık. Yapma ya. Zaten ben hissetmiştim. Kadın her şeyi satmaya çalıştı. Daha da dursaydım dükkanı satın alıyordum. Yürü yürü yürü. Çabuk iade etmeye gidiyoruz. Pardon.
Buyurun. Yoksa beşiği de mi almaya karar verdiniz? Tabii ben size dedim çok lazım o da.
Hayır, beşiği almayacağım. Ben bunları iade etmek istiyorum tekrar.
Aa, maalesef. Satılan ürün geri alınmıyor bizde.
Ama nasıl olur? Siz getirin değiştiririz demiştiniz.
Evet, değiştiririz dedim. Ama iade alırız demedim ki.
Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? yedi bin lira heba oldu.